Şimdi heliximizi modelledik. Hemen heliximizi arkadaşlar, bakın heliximizi 3D row ile hemen ne yapacağız? Yatıracağız. Yani döndüreceğiz şu şekilde. Bakın. Yeşil ekranda şu şekilde yeşil yönle, yeşil yörüngeyle enter yaptık, döndürdük. Yapmamız gereken arkadaşlar, yayımızın, bakın yayımızı M enter yapacağız. Yayımızın merkezinden tutup, bakın yayımızın merkezinden tutup yayımızı şu şekilde, bakın yüzeydekine değil içeridekine, bakın yüzeydeki o hani konik gibi yaptık ya arkadaşlar, hani bunun sebebi nedir? Vida yuvaya rahat otursun, kolay yerleşsin diye arkadaşlar şu şekilde bakın. Dış yüzeyin merkezi, iç yüzeyin merkezi şu şekilde, dikkat ederseniz zaten yayın oturduğu yerde göreceksiniz. Bakın şu an gayet güzel bir şekilde oturdu. Şimdi vidamız tamam, yivimiz tamam. Yalnız yiv 3 boyutlu değil, yani 2 boyutlu halde. Yani vidanın üzerinde bir girinti çıkıntı yok. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken vidamızın yivini belirleyebilmek için bir alan belirlememiz lazım. Yani bu nasıl olabilir? Bir tane çember olabilir. Örneğin yani yarıçapı 1 olan, örnek veriyorum, yarıçapı 1 olan deneyelim. Bir tane bir alalım. Bir tane yarıçapı 1 olsun arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bir tane 1,5 olsun. Yani çemberimizde nasıl görüntü olacak? Yivde nasıl güzel bir şey yakalayacağız ona bakalım. Daha sonra bakın burası çok önemli. Buradaki çemberimizi seçelim arkadaşlar. C enter yapalım şu şekilde. Bunu alalım. Şurada M enter yapacağız, pardon. M enter. Bir birimlik çemberimizi getirip şuraya yayın başlangıcına koyalım. Şimdi bunu koyduktan sonra yapmamız gereken şudur arkadaşlar. Bu parçayı, bakın bu parça yay etrafında burayı süpürse, yani burayı kesse. Nasıl yaparız bunu? Yani sweep komutumuz var arkadaşlar. Sweep. Burada tekrar ediyorum. Bu görmüş olduğumuz çember bu helixin etrafında dönerken bir katı model oluştursa, bunu da sweep komutuyla yapacağız. Sweep komutunu seçeriz. Dönmesi gereken parçayı seçeriz ve dönecek hangi parça üzerinde dönecekse onu seçeriz. Bakın şu an hazırlıyor. Hazırladı arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Dikkat edin. Bir yarıçapındaki çemberi benim vermiş olduğum, bakın merkezinden koydum, içine de bir miktar girdi. Yarım santim içine girdi, yarım santim dışında kaldı. Şimdi yapmam gereken, bakın yapmam gereken Buradaki somunu M Enter yapıp arkadaşlar merkezinden tutacağım. Tabii merkezi merkezine denk gelecek şu şekilde bakın. Tekrar merkez yakalamak için Object Snap'lerden yardım alalım. Şu şekilde buraya koydum. Bakın. Şimdi M Enter yapıyorum. İleriye doğru düz bir şekilde taşımam lazım. Bakın merkezden tutayım yine. M Enter yaptım arkadaşlar. Objeyi seçtim, sağa tıkladım. Merkezden tutuyorum. Bakın şu şekilde dikkatli bir şekilde. Birçok 3 boyut olduğu için hemen tutamadık. Hemen şu şekilde tuttuk. İleriye doğru bakın F8'i açtım. İleriye doğru örneğin 25 birim 25 birim öteledim. Bakın şu şekilde. Dikkat edin. Aynı eksendeler, iç içeler. Şimdi burada aynısından bir tane daha oluşturalım. Bakın aynısından bir tane daha oluşturalım. Çünkü lazım olacak. C Enter yapalım. Şu şekilde. Bir tane daha yapalım hatta. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şunu düşünün. Önce somun için bir yiv açalım. Bakın somun için bir yiv açalım. Somunumuzu seçtik arkadaşlar. Bakın somunu seçtik. Sağ tıkladık. Somunun içinde dolaşan yarım santimlik yayın bir kısmı var. Hemen son yayı seçtik. Sağ tıkladık. Bakın yay helix somunun içinden çıktı. Bakalım. M enter yapalım arkadaşlar. Taşıyalım bunu. Taşıdık şu şekilde. Shift mouse'un tekerleğiyle bakın şöyle içine doğru git. Yaklaştığımız arkadaşlar. Yay. Dikkat ediyor musunuz? Bakın yay, helix, somunun merkezinde şu şekilde dönerek çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir de tam tersi vidadan çıkarmamız lazım. Yani şu an burada somuna ihtiyacımız yok. Yapmamız gereken şu şekilde büyük parçadan, yani vidanın gövdesinden sağ tıkladım. Vidanın üzerindeki helix'i seçtim. Sağ tıkladım arkadaşlar. Bakın şu şekilde çıktığında artık ne oldu? Vidamızın üzerinde boşluklar oldu ve boşluklar birbiriyle bağlantılı. Yani helix'in olduğu şekilde. Helix'in 1 santim yarıçapında kalınlaştırılarak vidamızın üzerinde gezdirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi burada örneğin çember değil de mesela daha farklı bir obje modellenir. Yani mesela bir örnek veriyorum. Biraz daha keskin bir vida yapmak istiyorsanız örnek veriyorum. Şu şekilde bir parça modellenir. Örnek veriyorum şu şekilde. Bu parça aynı çemberde olduğu gibi objemizin üstünde gezdirilir arkadaşlar. Helix'in üzerinde gezdirilir ve bu şekilde daha keskin bir görüntüye sahip olabiliriz. Yani vidamızın üzerinde daha keskin bir görüntü olur. Peki şimdi gelelim arkadaşlar. Vidamızı şu diğer parçaları siliyorum.
Artık bunlarla işim kalmadı. Şimdi şunu yapalım. Somun tek parça. Vidamıza bakıyorum. Kapak var. Gövdesi var. Hemen bunu da tek parça yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Union. Birinci parça, ikinci parça. Bakın ikisi birleşti artık arkadaşlar. Şimdi bunu yapmamız gereken şu arkadaşlar. Hemen top görünümüne geçelim. View menüsünden şuradan 3D Views'ten top görünümüne geçtik arkadaşlar. Şuradan vidamızın hemen bakın dikkat edin. Şu şekilde vidamızı modellemiş olduk. Şimdi gelelim vidayı somunun merkezine alalım. M enter yapalım arkadaşlar. Şu şekilde seçtim. Merkezi şuradan yakaladım. Yine aynı şekilde bir hata oldu. Tekrar M enter yapalım arkadaşlar. Seçtim. Sağ tıkladım. Merkezini yakalıyorum şu şekilde. Bakın dikkat edin. Şuradan yakaladım. Geldim buraya yine merkezi seçmek için şuradan Object Snap'ten yardım alıyorum. Şu şekilde şuraya merkeze koyduk. Buradan arkadaşlar bir miktar M enter yapıp tekrar ilk başta yaptığımız gibi M enter yapıp somunu seçtim. Şu şekilde merkezi seçeceğim. Şu şekilde somunun merkezini seçtim arkadaşlar. F8'e bastım. Düz bir şekilde şu anki mevcut durumdan düz bir şekilde içeriye doğru bir dakika. Hemen şöyle bir shift tekerlekle bakış yönümüzü değiştirelim arkadaşlar. Şu şekilde M enter yaptık. Merkezden tutuyoruz arkadaşlar şu şekilde. F8'i kapattık. Şöyle düz bir şekilde örneğin 15 birim içeriye ilerledik. Şimdi arkadaşlar vidamızı modellediğimize göre gelelim senaryomuzu yazmaya. Şimdi bunun için arkadaşlar bir sonraki videoda senaryomuzu yazarak ve grup 1 ve grup 2 şeklinde objelerimizi oluşturup yerlerini belirledikten sonra vidamızın hem dönüp hem hareket etmesini sağlayacağız arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere.